Ee, merhaba arkadaşlar, ben Oyun Berat. Bugün sizlerle birlikte Granny'in ilk sürümünü oynuyoruz. Bunlar tamam, hadi başlayalım. Yükleniyor. Gün bir dedi. Gün bir, bakalım ne olacak. İnşallah kötü bir şey olmaz da. Kalk kalk kalk, çok işimiz var, çok işimiz var, çok işimiz var, çabuk kalk. Tamam, uyandı, şimdi kalktık. Uyandığımıza göre şuraya bakayım, anahtar burada mı? Evet, tamam burada. Bunu aldık, şimdi aşağı iniyorum. Bu arada her şey erken olduysa o benim telefondan bir sorundan dolayı buraya geldik. Şimdi şuraya ses yapıldı, bakalım gelecek mi? Aha geliyor. Geliyor, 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 gelme. Gelme, gelme. Bırak geçeyim şuradan. Tamam. Tamam, tamam, atlattık, atlattık. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Oh, ah, tamam ya, şurayı açayım. Ee, bakayım geliyor mu? Eğil, kalk. Gelmiyor ya. Rahatız. İzleyeyim bir şöyle bakayım. Yok, tamam. Tamam, onu atlattığımıza göre şu anahtarı alayım. Ses yapıldı mı bilmiyorum ama bir de şunu iteyim. Ya bunda ses yok. En iyisi şunu atalım, bir tekrar alayım. Şunu at. Ses yok. Al. At. Nerede? Al, tamam, ses çıktı. Şimdi al. Bakalım geldi mi? Oha! Tamam tamam tamam. Bizi görmedi, bizi görmedi, görmedi. Kapat şunu, kalsın orada. At şunu, tamam at. Ses yapıldı, gelecek ona. Aç. Aç, istediğim şey burada yok. Master Key şurada zaten. Şuraya da bir çekiç, tamam. Aha orada. Gelme. Bak gelme, çekiçle yemin ediyorum kafana vururum ha. Gelme. Kaç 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 kaç. Burada açabilir miyim bilmiyorum ama. Tam arkamda yok. Allah be, attı. Kaç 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 kaç. Arkamda mı? Evet, arkamda. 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 Granny Reis dur ya. Granny Reis müsaadenle dur. Granny Reis müsaadenle şunu bir açayım. Tamam. Bakayım. Gel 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 gel. Gel. Hop atayım, zemin de bir zarar görsün. Daha ne yapıyorsan yap, benimle uğraşma. Senden kaçmaya çalışıyorum, peşimi bırak. Geliyor, üst kata çıkayım. Belki bakayım bir şey vardır. Tamam çıktık, hala peşimizde, tamam. Şunu açayım. Saklan. İnşallah buraya bakmaz, İnşallah. Aha geldi. Bakmadan koştu gitti hemen. Oh tamam, çıkabiliriz, tamam. Şuradan bir bakayım. Neydi o ses? Allah bu düşmüş. Tamam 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 tamam. Buna bakmaya geldi, buna bakmaya geldi. İnşallah buraya bakmaz, İnşallah buraya bakmaz.
All I wanted to do was play with you.
Oh be. Gitti. Gidiyor gidiyor. Oh. Bakayım şurada neler bulabilirim. Burada bir şeyler yok. Burada da bakmam gerekiyor da. Şunu bir diyeyim. Bu buraya gelsin. Şunu da bir atayım. Aç. Aç. Burada da bir şeyler yok. Aç şu kapıya bakayım. <gasps> Allah ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Çok korktum. Bakalım nereye gidecek bu. Orada takılı kaldı. Şimdi ne yapmam gerekiyorsa. Beni gördü sandım. Takıldı. Takıldı. Şimdi bir, bir çıkayım da bunu bir tamam. Hareket ediyor. Tamam tamam. Aa, hızlandı. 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 Kaç. Kaç geliyor kaç. Gel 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 gel. Gel. Gel korkmuyorum gel. Gel gel gel. Oh be. Şu, şimdi orada üst katta ne yapıyorsa yapsın. Ben mutfağa bakayım. Oh be. Şurada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şuraya bir bakayım. Belki vardır. Oraya bakayım ya da gelir mi? Aha. Tamam. Bunu buldum. Ge- geldi mi bilmiyorum da şunu bir ses atayım. Tamam. Bekleyelim. Aha geldi tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Kovala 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 kovala. Kovala. Kovala kovala kovala. Tamam. Geldik buraya. Şimdi şunu bir açmam gerekiyor ama önce bir korkuyorum da bakayım. Tamam yok tamam. Tamam her şey rahat yerinde tamam. Şu kapıyı da kapatayım ya da gelmesin. Şimdi bakayım ne yapmam gerekiyor. Heh. Şunu açayım. At. Allah ses de yapıldı. Kaç. Şunu atmam gerekiyor. Ses yapmam gerekiyor da. Tamam bakayım. Şunu iteyim. Ses yok. Şunu atayım. Allah şunu kap. <gasps> Kontrol. Yok tamam şansıma kod burada çıktı. Tamam. Şimdi bekleyelim. Hala gelmedi mi? Gelmedi mi? Gelmiyor sen gelme. Bak şimdi atacağım tekrar. Atayım en iyisi. Ya at ne ya at gelsin ya at. Tamam şunu alayım. Aha geldi. Aha buraya geliyor. Kaç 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 kaç. Ya fake attı ya kaç. Bu sürümde arkadaşlar X otuz dört'ün de dediği gibi bu sürümde hatalar oluyor. Ama Granny'nin fake attığını da söylemedi de ben bu arada keşfettim. İnşallah şimdi X otuz dört de bu videoyu izleyip de kanala video telif atmaz. Şunu da açtık tamam bunu at. Gel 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 korkmuyorum senden gel. Sadece iki parçam kaldı onları da hallettim mi buradan gidiyorum. Şimdi kaç kaç peşimde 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 tam master anahtar burada. Aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in. Yerde kan var. Al şunu.
Kod elimde şimdi. Bir atayım ses çıksın. Ses çıkmadı. Bir atayım tekrar. Yine ses çıkmadı. Bir eğileyim. Allah. Dur bir bakayım, dur bir bakayım, dur bir bakayım. Yavaşça. Yürü. Eğil bakayım, eğil bakayım, eğil bakayım. Aha hızlandı, yukarı çıkıyor. Tamam. Tamam halledeceğiz şimdi, tamam. Tamam. Tamam kodu aldı, hallettim. Şimdi buradan anahtarı alayım. Allah geldi. Gel, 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 gel. Korkmuyorum senden. Zaten bununla kaçacağım. Az kaldı zaten. Kapıda başka bir şey yok. Sadece bununla açtım mı buradan kaçıyorum. Tamam geldik. Aç. Oh be. Kurtulduk. Şimdi bakalım ne olacak. Açtık ve Granny bize arkadan da baka kalıyor. Oyun da burada bitti. The end. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadar da bu videoya en az atabildiğiniz kadar like atarsanız X otuz yaptığı gibi ben de çok mutlu olurum. Hadi yeni videoda görüşmek üzere.